Adam savaşı ee, şimdi buradan kılıcımızı takalım. Sonra savaşa başlayalım. Biz bu ortadaki yeşil olalım. Arkadaşlar bekleyin. Sesi biraz kısmam lazım. Heh. Botumuz kırıldı. Şimdi sen de git bakalım. Al bunu. Aha, bot geldi. Ama kolay botlar geliyor. Aa, bot özel hareket kullandı. Aha, öldü. Ama bu bot ikide bir özel hareket kullanıyor. Allah. Bu bot sinirli çıktı. Hı, öldü. Sonra. Kalkan da geldi, çok iyi. Aha, bomba patladı onlarda, çok iyi. Alın bunu. Combo yaptık, o yüzden kılıç altın oldu. Ve daha güçlü vuruyoruz artık. Aha, okçu geldi. Okçu bana hiçbir şey yapamazsın. Şöyle. Aha, geliyor. Spartan. Hı. Bu da öldü. Şimdi bu da öldü. Bunu da öldürelim. Sen de öl. Al bunu. Al sen de şunu. Sen de al. Öl. Tamam, bu da öldü. Şimdi boss geldi. Baltalı boss. Aa, okçu ok atıyor. Şu baltalı boss'u olsa da öldürelim. Allah vurdu ya. At gitti. Okçu git buradan. Kılıç ult. Balta ultisi. Kalkana. Aa, oku niye aldım? Heh, balta daha iyi. Arkadaşlar ben bu oyunda ok kullanmayı sevmiyorum. Böyle zor ya bu oyunda ok kullanmak. Oo, ne yaptı ya?
Öl. Aa, ilk defa böyle bir kılıç gördüm. Güçlü galiba. Aha, kalkanlı geldi. Artık bu normal adamlar da gittikçe güçlenmeye başladı. Aa, büyücü de geldi. Öl sen de. Allah. Şu an tehlikedeyiz abi. Büyücü bayağı güçlü. Sıkıntı oldu işte ya. Büyücüyü öldürsek rahatlarız. Allah. Ama oğlum bir sürü boss geldi. Tamam, öldü. Ana üç tane boss gelmiş ya. Şansımız olsun. Ah be, öldü. Tamam, bu hard modda arkadaşlar. Şimdi ben e, normal moda geçeceğim. Şimdi normal moda oynayacağım. Bakalım normal modda ne kadar hayatta kalacağız. Al bunu. Şöyle öldü bu da. Yer çatladı. Adama öyle bir vurduk ki. Tamam. Ölsün. Şu an kolay. Sen de öl. Birazdan boss gelecek gibi hissediyorum. Aa, geldi. Ama bu da çok güçlü değil. Bu da öldü. Ya, bombalar. Düşmanlara gelmedi ya bomba. Al bunu sen de. Al. Sen de al. Evet. Adam uçtu ya. Adamları geriye fırlatıyor. Birisini geri fırlatıyorum, birisini yere çakıyorum. Bak gel buraya sen işte. Al bunu. Bomba.
Bunlar kolay ya. Şimdi al bunu sen de. Öldü. Ama Spartan geldi. Ben bu Spartan'ın maskesini almak istiyorum ya. Al. Oyun kastı biraz. Galiba. Tamam, kalkanı aldık. Al bunu abi. Ya ne oluyor arkada ya? Sanki uzay gemileri falan düşüyor. Biz şu anda eski çağdayız. Arkada uzay gemileri savaşıyor. Ne alaka? Garip. Aa, elimdeki zırh gitti. Tamam, bu da öldü. Bombaları atalım. Tamam, bu da gitti. Kalkan işlemez bize abi. Abi. Öldü, tamam. At bombaları. Aa, bizim botumuz gitti. El zırhı da gitti. Sadece kask kaldı. Zaten bu çekişli yavaş vuruyor ya. O yüzden çekici de çok sevmiyorum. Benim en sevdiğim genelde kılıç ya da balta. Bu da gitti. Aha arkadaşlar. Level iki Spartan geldi. Öyle abi. Aha bu ne? Level dört okçu galiba bu. Abi ölmedi ya. Elektrik çarptı o kadar kafasına, ölmedi. Al bunu. Al. Al vurdu ya. Aha at bombayı, kalkanlıya gelsin. Kalkanı kazandı. Aa benim kask da gitti. Al abi. Heh. Aha bomba gel. Nerede? Boss. Ha boss geldi. Baltalı boss. Aha. Bayağı upgrade balta. Galiba upgrade üç bu.
Aa, upgrade iki kalkan geldi. Aa, balta ultisi. Ha, bombası düştü. Kaç abi. Aha, boss'a patladı. Ana öldürdü ya. Okçuya vuracağım diye ona gittim. Tamam. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere. Ee, bir sonraki videoda boss'la savaşacağım. Ee, bye bye.